Cino'nun lambasını nasıl bulacağımı biliyorum.
Ne? Nasıl olduğunu söyle Alaaddin. Söyle.
Diğerleri dönünce sana anlatırım.
Olmaz. Sen sadece aklındakini söyle bakalım bana. Ve hem herkes geldiğinde yine anlatırsın.
<clears throat> Bak, Zafer'in bize yaptığının aynını biz de ona yapacağız, tamam mı? Sarayı sahte lambalarla dolduracağız. Her yerde sadece sahte lambalar görecek ve Cumru'nun sihirli izleyicisini kıyafetinin içine saklayacağız. Böylece ne üstünde olduğunu takip edebileceğiz. Sadece sahte lambaları gördükten sonra gerçek lamba için endişelenecek. Ona doğru gittiğinde de biz de öğrenmiş olacağız.
Yüce Allah'ım, Alaaddin! Nasıl bir fikir bu böyle? Fikrini dinledikten sonra önünde saygıyla eğiliyorum Alaaddin. Helal olsun, ne fikir ama helal olsun gerçekten.
Teşekkür ederim.
Alaaddin, böyle harika bir fikir bulduğuna göre şimdi kimi bekliyoruz biz?
Diğerlerini Yasemin. Cumru, Cinimini, Çaça hatırladın mı?
Ha, evet.
<sighs> Neden hala dönmediler acaba? Hiç bu kadar geç kalmazlardı. Ne oldu bilmiyorum.
Baksana, bizi korkutmaya çalışıyor bu kendi aklınca.
Öyle mi? Eğer durum buysa umarım bu kişinin başına bir sürü kötü şey gelir.
Bu da ne? Ali'nin kız kardeşi sihir yapabiliyor mu? Bu imkansız.
Sen buna ne bakıyorsun, boş ver. Söylesene artık, anlat hadi. Aklına yeni bir fikir geldi mi?
Onu normale döndüreceksin, değil mi?
Yok yok, saçmalayıp duruyordu sürekli. Ve önce efendinin fikrini bilmeliyim. Evet söyle.
Yani onu sihrinle normale döndürmeyecek misin Cumru? Hep böyle mi kalacak?
Hayır.
Bizden bir şey saklıyorlar. Ve kardeşim onların planlarını bozması gerekirken kendi planına odaklandı.
Gerçekten mi?
Yapmayacağım.
Tamam. Palmiye ağaçları uzun. Çevir. Çevir beni zıplayan bir topa hemen.
Bak sen, Can Çangezi'nin sesi sadece olgun bir adam gibi değil, aynı zamanda sihir de yapabiliyor.
Kes şunu artık Can amca.
Amca?
Amcam. Ne amcası?
Ne? Bağdat'ta neler oluyor? Yanlış bir şeyler var. Kim bu insanlar?
Ne yaptın sen cinimini?
Biri insanları dondurabilirken diğeri şekil değiştirebiliyor. İnsanlar böyle tehlikeli büyüler yapamaz. Buna akılları ermez ki. Sadece cinler böyle sihirler yapabilir. Yani hepsi cin mi bunların?
Bu ne cüret, sen ne yaptığını sanıyorsun? Sonra hesaplaşırız, bunu unutmam. Ama önce Cumru'yu normale döndür.
Tamam.
Haddini bil. Büyü bilmek onu istediğin zaman istediğin kişi üstünde kullanabileceğin anlamına gelmez.
Vay canına. Önce bana ters ters bakıyordun, şimdi de bana ne yapacağımı söylüyorsun. Bak.
Hayır, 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 hayır. Cinimini ben zamanında hocalık yaptım. O hocalık yapmıyordu. Gözlerini bize dikmiş korkutuyordu.
Zamanında mı?
Zamanında mı? Konuşmaları ve hareketleri yaşlı bir adamınki gibi. Bu çocuğun sırrı ne acaba?
Dinle Cumru. Ben ve Can kolay kolay korkmayız. Ama önce bize şunu söyle. Neden sürekli benim ve efendinin sözünü kesiyorsun, he?
Efendi mi?
Sen karışma. Önce onunla iyice konuşmak istiyorum. Hadi şimdi cevap ver.
Evet, bu efendinin sesi değil ama yine de tanıdık bir sesti. Sanırım çok kötü bir şey olmak üzere. Cinimini ve Can'ın konuşmasını bir şekilde engellemem gerek. Dur!
Söyle.
Dur, dinle. Saraya geri dönüp iyice düşünmemiz gerek.
Bir kez daha mı yani? Bir kez daha mı sözümü kestin?
Büyülü iksirim sadece bir saat işe yarayacak. Ondan sonra abimin suratı eskisi gibi olacaktır. Fazla zamanımız yok kardeşim.
Ali Bey, yaptığın hiç doğru bir şey değildi. Şimdi bu üçü sana olan kızgınlığımın bedelini ödeyecekler. Şimdi senden intikam almanın tam zamanı.
Ne demek tam zamanı?
Sessiz ol!
Zafer?
Zafer?
Zafer! Önceden vezir derlerdi, sonra rezil dediler. Ve şimdi zafer! Vay be! Harika!
Kardeşim.
Hepiniz oldukça terbiyesiz ve kültürsüzsünüz. Ve ben cahilleri cezalandırırım. Cezanızı çekmeye hazır olun.
Efendi neredesin?
Alaaddin, aç kalarak bir şey başaramazsın. Cinimini, Can ve Cumru'yu böyle geri getiremezsin ki.
Meyveleri yersem de dönmezler. Yasemin, oldukça dakikti onlar normalde. Hiç bu kadar uzun sürmezdi. Onları arayacağım.
Alaaddin, dinle. Onlar çocuk değil. Kendi başlarının çaresine bakarlar. Hem her zaman onların abi gibi olduğunu, efendisi olmadığını söylüyorsun değil mi? Onlara biraz özgürlük ver öyleyse. Bütün günü seninle geçiriyorlar zaten.
Nasıl yani? Ekibimi çok mu boğduğumu düşünüyorsun? Onları biraz rahat mı bırakayım yani?
Hayır Alaaddin. Onlar için gereksiz yere endişeleniyorsun diyorum.
Zafer olmasaydı endişelenmek için bir sebebim de olmazdı Yasemin. Adamın aynasını kırdık. Büyücü Melike'ye ulaşma şansını elinden aldık. Sence sessizce oturur mu? Eminim bize bir karşılık verecektir.
Öyle yaparsa icabına bakarız.
Bir kız var. O gülümsediğinde yağmur yağmaya başlıyor. Her yerde çiçekler açıyor.
Hangi şarkı bu?
Şarkı değil ama bir gün mutlaka bestelenecek.
Öyle mi Alaaddin?
Yasemin, bana her seslendiğinde, adımı söylediğinde... Yani... Vezirden önce yaşadığımız şeyler, demek istediğim o işe yaramazdan önce bana daha güzel sesleniyordun.
Seni ahmak, tamam. Bundan sonra sana böyle demeyeceğim. Sana sadece Ali...
Ha yok, Ali Bey.
Ali Bey.
Ali Bey olmadı. Ali Bey.
Ali Bey. Peki. Bundan sonra sana sadece Ali Bey diyeceğim. Sen de bundan sonra bana Yasemin, Yasemin demesen iyi olur.
Peki tamam. Bundan sonra sana Yasemin demeyeceğim. Sana Yasemin Sultan
Bekle, adımı söylemene gerek yok. Bağdat'ta sadece bir sultan var.
Hayır. İki tane. Şu Bay Razak'ı tanıyor musun? Onun keçisinin adı da Sultan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.